Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir şemsiye yapacağız. Şimdi bu şemsiyemizin ilk olarak en kolay kısmı olan sap kısmından başlayacağız. Hemen güzelce bir sap çizmeye başlayalım. İlk önce düz bir çizgi çekiyoruz. Normal bir çizgi. Çizgimizi çektik. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz bu çizgiyi, size bağlı. Bu şemsiyenizin ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar büyük yapabilirsiniz. Hemen yan tarafından aynı bu çizgi gibi bir tane çizgi çekiyoruz. Ama fazla aralık bırakmayın. Yani az olsun aralığı. Şöyle şuradan aşağı doğru bir çizgi çektik. Şimdi bu sap kısmımız, ama bunun bir de tutma yeri olması lazım değil mi? Tutacak kısmı. Hemen o tutacak kısmını yapmamız için de bir U çizeceğim buradan. Bakın hemen U'yu çiziyorum. Hop. Bir U çizdim. Şimdi böyle güzel olmadı. Bunun bir de dış tarafına bir tane daha U çizmem gerekiyor. Hemen onu da çizelim. Dış tarafına çıktım. Hop, bir U daha çiziyorum. Çizdim. Şu an gördüğünüz gibi sapı oldu. Şimdi gelelim şemsiyenin tamamını çizmeye, üst tarafını çizmeye. Onun için de hani çizimlerimizde, biz resimlerimizde kuş yaparken iki tane böyle M şeklinde yapıyorduk değil mi? İki tane tümsek şeklinde. Onların aynısını burada da yapacağız. İlk önce sol tarafa bir kuş çiziyoruz. Onu da hemen şöyle göstereyim. Şöyle çizdik. Gördünüz mü? Martıya benzedi. Martı diyorduk bunlara eskiden değil mi? Evet, şimdi bir de bu tarafın aynısından çizelim. Hemen aynı boyda olmasına özen gösterin. Ben şu an videoda olduğum için aynı boy çizemeyebilirim. Şöyle iki tane martı çizmiş olduk. Şimdi buradan sonra şemsiyemizin üst tarafını birleştirmemiz gerekiyor. Bunun için de bu sap kısmından hafif bastırmadan yukarı doğru bir çizgi çekiyoruz. Şöyle buraya kadar çekseniz yeterli. Şimdi bu çizgiyi daha sonra sileceğimiz için bastırmayın dedim ben size. Son aşama olarak, yani artık şemsiyemizi birleştirme ve şemsiyenin hatlarını göstermek olarak kuşlarımızın uçlarından hafif dışarıdan böyle dalgalı olarak geliyoruz. O çizdiğimiz tepe noktaya tutturuyoruz. Aynısını buradan da yapıyoruz. Çiziyoruz. Tepeye geldik. Evet, şimdi bu şemsiyenin üstüne bir de şöyle çıkıntı kısmını ekleyelim. O var ya hani böyle üstünde üçgen şeklinde olur genelde. Ya da yuvarlak böyle düğmesi olur. Onu ekleyelim. Şimdi silgimizi alalım. Hemen silgimizle de şu az önce size söylediğim kısmı bir silelim. Daha sonra tekrar burayı çizeceğiz. Daha sonra burayı çizeceğiz. Bu silgimiz de ne güzel silgiymiş böyle.
İşte Zehra hanımefendinin değişik sihiri. Neyse, boyayacağımız için çok önemi yok bunun. Hemen şimdi şemsiyemizin istediğimiz renkleri boyayacağımız için o renkleri boyayacağımız kısımları belirleyelim. Şu iç kısımları görüyorsunuz değil mi? Sivri kısımları. Bu sivri kısımlardan bir çizgi alıyoruz. Şu ortadaki üçgenin oraya getiriyoruz. Buradan da getirelim hemen bir tane. Hemen buradan da getirdik. Son olarak da bir tane de ortadan getirelim. Az önce sildiğimiz çizgi aslında bu ama daha net anlayabilmeniz için böyle yaptım. Son olarak da bir tane ortadan getirdik mi? Evet, şemsiyemiz şu an hazır. Hemen isterseniz sizin de bunları boyayalım güzelce. Mesela boyamak için neyi kullanabiliriz? Benim şu an renk olarak mor seçelim bir tane. Mor rengimizi aldık. Başlayalım dıştan boyamaya. Kalemlerimiz de bitmek üzereymiş. Bu aralar çok resim çiziyoruz. Resim çizdiğimiz için fazlaca boyalarımız da bitmek üzere. Bunu tabi dilerseniz kurşun kalemle de yapabilirsiniz. Yani kurşun kalemle dediğim kuru boya kalemlerinizle. Onlardan da burada var. İsterseniz daha sonraki resimlerimizde de onlarla yapacağız zaten. Onları da izleyebilirsiniz. Evet, burayı çizdik. Şimdi mor kalemimizi bırakalım. Bir de buna uyumlu bir renk olsun. Ne olsun? Pembe olsun mesela. Pembeyi seçelim. Hemen bunu da alalım. Bunu da aldık. Başladık buradan bunu da çizmeye. Boyamaya, özür diliyorum. Boyuyoruz. Boyarken boyamanızın tek bir yönde olmasına dikkat edin. Yani boyarken böyle böyle yapmak yerine, yani böyle böyle ve böyle böyle yapmak yerine tek bir yönde böyle düz bir şekilde yapmanız resminiz için daha güzel olur. Daha güzel bir resim ortaya çıkar. Boya izleri çok gözükmez. Bu sizin için daha iyi olur. Evet. Mesela bunu da bakın az önce örnek yaptığım için şu orta kısım çok çirkin gözüktü değil mi? Mesela buna başka hangi renk ekleyebiliriz? Turuncu ekleyebiliriz. Sarı ekleyebiliriz. Tabi bu sizin isteğinize bağlı. İstediğiniz rengi siz yapabilirsiniz. Sizin için istediğiniz renk uygundur. Çünkü siz istiyorsunuz. Sizin zevkiniz, sizin kendi isteğiniz. O yüzden size hangisi güzel geliyorsa onu seçmenizi öneririm. Evet. Bir tane de sonra ne yapalım? Sarı mı olsun? Evet, sarıyı da alalım. Sarı rengimizi de aldık.
Sarı rengi de güzelce boyayalım. Son olarak bir de iç kısmını boyamamız lazım. Şu sap kısmını. Sap kısmını da tabii ki doğal olarak ya siyah renge genelde boyuyoruz ya da gri rengi. Ama şu an elimde gri simli boya olmadığı için maviyle boyayacağım. Daha güzel bir görünüm olur aslında. Hemen şöyle daha renkli bir görünüm olabilir böyle. Evet, şurasını da aynı renge boyayayım. Sapla boyadığınız renkle aynı renk. Evet. Şu an resmimiz için son kalan kısım alt kısım. Bu arada bütün renkleri kullanmaya özen gösterdim. Çünkü daha böyle renkli, daha böyle nasıl diyeyim, eğlenceli bir resim olsun diye. Evet. Şu an arkadaşlar şemsiyemiz bitti. Sizce nasıl görünüyor şemsiyemiz? Bize yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.